Biz süperiz. Dün attığım videoyu bugün izlersiniz büyük ihtimalle. Dün bir video attım 216 abone olmamla. Sizlere çok teşekkür ediyorum. İnşallah 500 binleri de görürüz. 500'leri de görürüz. Binleri de görürüz. 1 milyonu da görürüz. 4 milyon oluruz inşallah. 4 milyonluk kocaman bir aile oluruz inşallah. Şu an onları kurmam gerçekten çok büyük bir hayal. Çünkü niye çok çok büyük bir hayal? Çok çok büyük bir hayal. Çünkü ben 4 milyon olmak istiyorsam çok çabalamam, çok uzun videolar yapmam gerekiyor. Sizleri eğlendirip abone kazanmam gerekiyor ki 4 milyonluk kocaman bir aile olalım. Hepinizi eğlendirebileyim. Hem de kendime heyecanlanayım istiyorum. <laughs> O kadar heyecanlıyım ki ikide bir şöyle şöyle yapıp duruyor. <laughs> Neyse. Bugün bunu konuşacağız. 216 aboneyiz biliyorsunuz ki. Umarım 500 aboneyi buluruz. Umarım 300 aboneyi, 400, 500, 600 abone böyle gider. Çünkü bazı kişiler gerçekten bana gelip ne diyor biliyor musunuz? Bizim sınıftan birkaç kişi ya da bizim sınıf olmayan, bizim okuldan olan birkaç kişi bana diyor ki merhaba, bir şey isteyebilir miyim diyor. Ben de tamam olur dedim. Kız bana ne dedi biliyor musunuz? Adı Irmak'mış. Kız bana abone olur musun dedi. Bade ile Duru tanıyor. Bade kıymet, Duru kıymet tanıyor. Irmak o video atıyor ve videolarını ben bazen de izliyorum ama bir tane video çektim. Neyse. Ay Allah'ım ya. İşte. Ay. Ya götür onu. Götür, götür, götür onu. Çıldırtacak ya. Götür onu. Çıldırtacak. Arkadaşlar burada birazdan öyle bir şey geliyor ki. Kesin 30, 40, 50, 60 görüntüleme alacak. Bu akşama kadar. Bir sürü kişi abone olacak, bunu biliyorum. Sizlere de lütfen abone olmanızı dileğiyle. Burada kardeşim Ateş Yüksel ya da annemin kanalını yaptı. Çünkü işte onu başka bir videoda anlatırım. Ya Semahan Duru Yüksel yazın ya da Ateş Yüksel yazın, bakabilirsiniz. Bay bay. Birazdan öyle bir video geliyor ki izleyin.
Ha, bu arada eğer 1000 abone olursam, 1000 abone olursam ve plaketim gelirse tam şuraya asıyorum. Çerçeveletiyorum. Ay, çok iyi oldu. Birazdan öyle bir video geliyor. Birazdan. Bundan bir dakika önce. Bir dakika önce mi? Sonra. Bay bay. İzleyin. Bay bay. İzleyin. Bay bay. Tamam, hadi bay bay ya. İzleyin ama. Bay bay.